Merhaba arkadaşlar. Bugün size neden Fransa'da yaşarken fransızca öğrenemediğinizi anlatacağım veya bunların üstesinden gelmek için neler yapabileceğinizi anlatacağım. Evet, öğrenememenizin birinci nedeni motivasyon. Siz o ülkeye gittiğinizde birçok Türkiye'de öğrenenlerden farklı olarak bu sizin için bir zorunluluk haline gelmiş oluyor. İşte bu yüzden öğrenmek aslında ne kadar bir şeyi zorlarsanız, çocuklarda da böyledir. Ne kadar bir şeyi yasaklarsanız o kadar yapmak isterler veya ne kadar zorlarsanız o kadar onlar kaçarlar. Halbuki tek bıraksanız belki de yapar. İşte sizde de bu oluyor. Çünkü siz o dili kendiniz için değil aslında sadece gerçekten öğrenmeniz gerektiği için ve bunu bir zorunluluk olarak gördüğünüz için öğrenmek istiyorsunuz. İşte bu konuda biraz sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bunun üstesinden gelmek için öncelikle o dili sevmeniz gerekiyor. Etraftan da duyuyorsunuz sürekli fransızca çok zor, işte belki etrafımızda oluyor 10 senedir burada öğrenememiş, işte 20 senedir burada öğrenememiş, pek de önemli görmüyor bunu. Sonrasında siz de diyorsunuz ki çok da gerek yok, zaten zor bir dil diye düşünüyorsunuz. İşte bu şekilde başlarsanız maalesef başarılı olamazsınız. İlk baştan itibaren bilinçli bir şekilde bu dili sevmeye başlamanız gerekiyor. Bu dile ısınmanız gerekiyor. İkinci konumuz yanlış öğrenme stili. Birkaç tane kursa gitmiş olabilirsiniz veya birkaç tane farklı öğrenme tarzı denemiş olabilirsiniz. Bunlarda başarılı olacaksınız diye bir şey yok. Belki de bu sizin öğrenme tarzınıza uygun bir stil değildir. Bu konuyla ilgili farklı farklı öğrenme tarzlarıyla ilgili geçenlerde bir video yaptım. Onun linkini ekliyorum buraya. Onu izleyebilirsiniz. Ama onun haricinde bir kere başarısız oldunuz diye bundan vazgeçmemeniz gerekiyor. Zorlayabilir, zor bir döneme denk gelmiş olabilir ama ne olursa olsun sizin sürekli olarak bunun için çabalayıp ilerlemeniz gerekiyor. Bunun üstesinden gelmek için her zaman söylediğim gibi öncelikle kendinizi boğmanıza gerek yok. Az az ilerleyin, adım adım gidin ve farklı farklı stiller deneyerek kendi tarzınızı keşfetmeye çalışın. Bu benim en sevdiğim neden. Üçüncü neden, komşum böyle demişti diyorum ben bunun ismine. Şimdi bunda tamamen başka insanların yaşadığı deneyimlerden yola çıkarak kendinizi kısıtlıyorsunuz. Mesela Fransa'ya gittiniz ve Fransa'da biliyorsunuz ki mesela özellikle Paris bölgesinde vesaire oralarda belediyenin organize ettiği kurslar oluyor. O kurslara gidiyorsunuz. Tamam, ben kabul ediyorum. O kurslarda eğitimler biraz karışık oluyor. Çünkü farklı farklı ırktan, milliyetten insanlar geliyor. Farklı eğitim seviyelerinden insanlar geliyor. Karışık bir bilinçte oluyorlar. Yani herkesin bilgisi çok karışık oluyor. Eğitmenler de o yüzden düzgün bir program düzenleyemedikleri için daha karışık şekilde, kulaktan dolma şekilde size bilgiler vermeye çalışıyorlar. Bu da sizin bilgilerinizi tamam karıştırabiliyor. Tabii bu bir genelleme. Böyle olacak diye bir şey de yok. Bazen daha iyi seviyelere de denk gelebiliyorsunuz.
Böyle olsa dahi hiç yoktan iyidir deyip sizin bu kurslara gidip ciddi bir anlamda bunları değerlendirmeniz lazım. Çünkü eğitim eğitimdir. Siz belki orada tamamen Fransızcayı öğrenmeyeceksiniz ama en azından bir ilerleme kaydedebilirsiniz ciddiye alırsanız. O yüzden etrafınızdaki insanların söylediklerinden çok kendinize bakıp işte kursa gittiniz mesela, bu kurs gerçekten verimli olmuyor. Ben buna takviye olarak ne yapabilirim diye düşünmeniz gerekiyor. Bu kurslar zaten gereksiz. Ben niye gidiyorum ki bunlara diye düşünürseniz sürekli olarak karamsar bir şekilde düşünerek ilerleme kaydedemezsiniz. Evet, bir başka nedenimiz ise çekingen olmak. Bu hatta Fransa'ya gidenler için değil, herhangi bir yerde Fransızca öğrenenler için Türkiye'de de olsanız sıkıntılı bir durum. Çünkü bir dili konuşarak en iyi öğrenebilirsiniz veya pratik yaparak, yani öğrendiklerinizi, mesela kelime öğrendiniz, gramer öğrendiniz. Bunları pratiğe dökmezseniz bir zamandan sonra başarısız olacaksınız. İşte ne zaman ki onları pratiğe dökeceksiniz, o zaman başarılı olmaya başlayacaksınız. Eğer siz çekingen olup da korkarsanız, aa yanlış telaffuz ederim, aa ben bunu yapamam, ben bunu söyleyemem diye düşünüp eğer kendinizi ifade etmezseniz işte o zaman başarısız olmaya başlarsınız. Evet, bir diğer nedense ülkede yaşamanın avantajlarını kullanmamak. Bunu diğer videomda da bahsetmiştim. Burada tekrar tekrar bahsedeceğim. O ülkede yaşıyorsanız ve mantıken o ülkede yaşıyorsanız öğreniminizin daha kolay olması gerekiyor. Ama siz eğer bu avantajları kullanmazsanız olmaz. Deminki konuya geliyorum. Eğer siz markete gittiğinizde, bankaya gittiğinizde veya gerçekten zorda kaldığınızda bile kendinizi ifade etmekten çekiniyorsanız, bildiğiniz kelimeleri dahi kullanmıyorsanız siz o ülkenin avantajlarını kullanmıyorsunuz. Veya mesela siz o ülkedesiniz ve hala dışarı çıkıp kendi kendinize sosyalleşmiyorsunuz. Başka insanlar arkadaş edinmeye çalışmıyorsunuz. Veya o ülkenin televizyonunu bilmiyorsunuz, şarkılarını dinlemiyorsunuz, radyosunu dinlemiyorsunuz. İşte siz o zaman o ülkenin hiçbir avantajını kullanmamış oluyorsunuz. Veya bir kafeye gittiğinizde mesela siparişi siz değil çocuğunuz veriyor. İşte siz o zaman dediğim gibi o ülkenin avantajlarını kullanmıyorsunuz. Eğer bu söylediklerimin hepsinde biraz biraz kendinizi de ifade etmeye çalışsanız, başkalarının yapmasını beklemezseniz veya daha atılgan olsanız göreceksiniz ki birçok daha çabuk bir şekilde gelişebileceksiniz. Evet, bunu gidenlerin birçoğu yaşıyor ve gerçekten anlayışla da karşılayabiliyorum. Bu vücudunun Fransa'da ama beyninin Türkiye'de olması. Aslında deminki konuyla biraz daha bağlantılı. Ne kadar yurt dışına gitseniz de tabii ki Türkiye'den kopamıyorsunuz. Yani bu çok anlaşılır bir şey. Burada doğdunuz, burası vatanınız vesaire. Ama oraya gittiğinizde ne kadar Türkiye'yi düşünürseniz o kadar oraya adapte olmanız zor olacak ve o kadar o dili öğrenmeniz zor olacak. O yüzden en azından günlük yaşantınızda orada olduğunuzu kabullenip sürekli olarak Türkiye'yi düşünmemeniz gerekiyor. Şimdi dili öncelik olarak görmemek. Evet, bu gerçekten yani %90'ının yaptığı hata oluyor. Oraya gidiyorsunuz ve bir şekilde öğrenirim veya şimdi zamanı değil diye düşünerek dil öğrenme sürecinizi erteliyorsunuz. Ve bu süreçte aslında köreliyorsunuz. Çünkü siz kendinizi bir şekilde oradan bilgiler duyuyorsunuz, bir tarzanca oturuyor ve sonrasında da bakıyorsunuz ki 10 sene olmuş oradasınız ve hala düzgün bir şekilde konuşamıyorsunuz. İşte bunu yapmamanız gerekiyor. En baştan, bunu daha önceki videomda söylediğim için tekrarlamayacağım ama en baştan gittiğiniz anda öğrenmeye başlamanız gerekiyor. Dil bir iletişim aracıdır ve gerçekten düşündüğünüzde dünyada yapılan her şey için bir iletişim vardır. Her şey bir iletişimdir ve ortaya çıkan her şey veya yapılan her şey bir iletişimin sonucudur. İşte sizin de bunun bilincinde olup mutlaka bu iletişim sorununu çözmeniz gerekiyor. Çünkü sizin o dili bilmemeniz o ülkede iletişim kuramamanız anlamına geliyor. Ve bu iletişimi kurmadığınız sürece de doğru bir yaşam sürdüremeyeceğinize göre mutlaka sizin konuşmanız gerekiyor. Orada o dili öğrenip pratiğe dökmeniz gerekiyor. Vakit nakittir diye düşünenler. Bu özellikle yurt dışına çalışmaya gidenler için geçerli ve birçok kişi Türkiye'den Fransa'ya veya işte Belçika'ya, işte Avrupa ülkelerine göç ettiğinde tabii ki amaçları daha iyi bir yaşam. Ve bu daha iyi yaşam için gerçekten orada çok ciddi bir şekilde çalışıyorlar. Yani bunun bilincindeyim. Sabah akşam çalışıyorlar gerçekten. Ve hiç boş vakitleri olmuyor. Birçoğunun o sırada hatta aileyi de idare etmesi gerekiyor. Ve orada bir karmaşa oluyor. İşte çalışmak zorunda oldukları için yani aslında boş vakitleri olmuyor. İşten nasıl boş vakit bulup da onda da Fransızca mı çalışacağım diye düşünüyorlar. Haksız da değiller. Ben bu konuda gerçekten anlıyorum. Ama bunu ertelediğiniz sürece de, bu dile zaman ayırmadığınız sürece de bu böyle geçecek. Ve siz hayatınızın büyük bir parçasını bu şekilde geçireceksiniz. Yani siz oraya çalışmaya gittiniz ve o çalışma uzun sürecek. Yani bu bir sene çalışayım sonra bırakayım gibi olmuyor genellikle. Senelerce bu şekilde devam ediyor. Yoğun olacaksınız ve gerçekten birçok kişi çok yoğun. Sizin bir şekilde bu dili öğrenmek için kendinize zaman ayırmanız gerekiyor. O zamanı değerlendirmeniz gerekiyor. Benim mesela 21 günde Fransızca programım o yüzden kısa bir şekilde ve kompakt bir şekilde yaptım. Günde yarım saat çalışma diyorum. Tabii ki daha çok yaparsanız daha iyi. Minimum yarım saat olarak belirliyorum. Ama Amacım da oydu işte. Bu şekilde vakitleri olmayanlara çalışabilirseniz, üzerine düşerseniz olur diye göstermek istiyordum. Çünkü vakit nakittir. Evet, siz çalıştıkça o parayı kazanacaksınız ve o parayı da kazanmanız gerekiyor. Orada olmanızın nedeni o. Hatta bazıları ailesini bırakıp oraya gidiyor. O yüzden değmesi lazım. O nakiti kazanmanız gerekiyor. Ama aynı zamanda geçen bir vakit de var. Yani ne kadar öğrenmezseniz o kadar o süre de geçiyor o sırada. O yüzden en baştan itibaren eğer sadece 10 dakika bile olsa siz her gün ona vakit ayırsanız çok kısa sürede çok iyi yerlere gelmiş olduğunuzu fark edeceksiniz. O yüzden size mutlaka diyorum, mutlaka ne kadar yoğun olursanız olun, ne kadar çalışırsanız çalışın, her gününüzde mutlaka bir Fransızca vaktiniz olmalı. Dediğim gibi bu 10 dakika sadece bir program izlemek, bir çizgi film izlemek olabilir. 10 dakika bir televizyon izlemek, işte 10 dakika kelime öğrenmek, gramer çalışmak, herhangi bir şey olabilir. Ama bunu her gün her gün 10 dakika yaparsanız göreceksiniz ki bir süre sonra daha iyi olacaksınız. Ama siz tamamen kendinizi işine kaptırıp hiçbir şekilde o dil için çabalamazsanız maalesef seneler sonra bakacaksınız ki olduğunuz yerde sayıyorsunuz veya çok az ilerlemişsiniz veya biraz tarzancayla kendinizi ifade etmeye çalışmışsınız ama istediğiniz seviyede değilsiniz. O yüzden lütfen vaktinizi çok iyi değerlendirin. Dediğim gibi 10 dakika bile işe gidip gelirken bile yapacağınız bir adım, Fransızca için yapacağınız bir adım sizin için çok çok önemli olabilir. Evet, son nedenimiz ise gelişme kaydetmemek. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü insanlar, yani bizim beynimiz sürekli daha iyisini yapmaktan hoşlanır. Veya biz insanlar olarak çocukluğumuzdan beri aslında sürekli olarak bir şeyde gelişme kaydettiğimizi görürsek daha motive oluruz. En basitinden bir işe girdiniz mesela. 5 sene sonra ne olur? En azından biraz daha iyi bir yere gelirsiniz. Ya bir pozisyon değişikliği olur ya maddi açıdan daha iyi bir maaşınız olmuş olur. Ama bir gelişim kaydetmiş olursunuz. İşte bu insanı ne yapıyor? Motive ediyor. Veya çocuklar işte okuyorlar, daha hızlı okumaya çalış. İşte önce harf okuyorlar, hece okuyorlar, kelime okuyorlar, cümle okuyorlar, paragraf okuyorlar, kitap okuyorlar. Bakın sürekli bir gelişim halinde herkes. İşte sizin de dil açısından böyle olmanız gerekiyor. Biliyorsunuz dil seviyelerinde uluslararası bir şekilde seviyelendirilmiş. A1, A2, B1, B2, C1, C2 diye seviyeler var. Siz de kendinize sürekli olarak öğrenim süreciniz boyunca hangi seviyede olduğunuzu bilerek ilerleyin. Neden bunu söylüyorum? Gerekirse hatta gidin, hiçbir yerde kullanmayacak olsanız da bunların sınavlarına girin. Neden? Çünkü bu şekilde daha da motive olursunuz. Mesela A1'i çalıştınız. En azından çalışırken de bu çok size yardımcı olacak. Çünkü ne kitap alacak olsanız veya internette bir ses kaydı dinlemek isteseniz veya kelime öğrenmek isteseniz hangi seviyede olduğunuzu bileceksiniz. A1 kitapları okuyabilirsiniz. A1 seviyesinde şeyler dinleyebilirsiniz mesela. Sonrasında onu bitirdiniz. A2'ye geçmeniz gerekiyor. A2'de de aynı şekilde. Özellikle yani A1'de zaten başlangıçsınız. Bu sorunu çok yaşamıyorsunuz ama sonraki seviyelerde A2'de bir duraksama olur. Çünkü insanlar A2'de artık kendini ifade etmeye başlıyor ve en azından basit şeyleri kendi kendine günlük hayatını normalde günlük hayatında yani iletişim kurabilmeli, işte bankaya gidebilmeli, bir sorun olduğunda bu konu hakkında kendini ifade edebilmeli. O yüzden ondan sonrasında bir ilerleme duruyor. İşte orada mutlaka tekrardan dikkat edin. İnternette de A2 veya B1 sınavları bulabilirsiniz, denemeleri. Tabii bunların sözlüleri var, notlamasını biraz zorlanabilirsiniz ama en azından kendinizi denemek için bir metinini okuyup anlıyor musunuz? Konuşma konusuna bakıp konuşabiliyor musunuz? O konu hakkında yetkin misiniz? Görebilirsiniz ve bu şekilde kendinizi sürekli olarak denerseniz daha iyi olmaya teşvik edersiniz. Çünkü kimse gerçekten yerinde saymak istemez ve bunun farkına vardığınızda motivasyon düşüklüğü olur. Yani A2'de mesela tıkanırsanız, A2'de kalırsanız, işte sürekli olarak aynı şeyleri çalışırsanız, sürekli olarak aynı kursları tekrar ederseniz bir zamandan sonra boş verirsiniz çünkü motivasyonunuz düşer. Evet, bu şekilde size ufak bir özetle neden başarısız oluyorsunuz veya neden senelerden beri birçok kişi Fransızca öğrenemedi, bunları sıralamak istedim. Biraz uzun bir video oldu, farkındayım. Ama bunlar çok önemli çünkü ilk gittiğinizde herkes farkına varamayabiliyor ve arkaya baktığında pişmanlık duyuyorlar. İşte pişmanlık çok kötü bir duygu. O yüzden en baştan herkes bilinçli bir şekilde başlarsa böyle bir sorununuz olmayacak. Bu videoyu o yüzden yaptım. Umarım birçok kişiye yardımı dokunur. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.